Herkese merhabalar. yedinci sınıftan sekizinci sınıfa geçiyoruz ve L G S iki bin yirmi dört öncesinde hazırlıklarımıza başlıyoruz. L G S'ye çok güzel bir şekilde temelden başladığımızda esasında çok da zor bir sınav değil. Çalışıp kazanılabilecek harika bir sınav.
Hedefimiz Kabataş.
Harikasınız. Şimdiden hedefini belirleyen arkadaşların hepsini tebrik ediyoruz. Tonguç'um seni de tebrik ediyorum. Sizlerle birlikte zaten eğitim hayatınız boyunca hep yanınızdayız arkadaşlar. İlkokulda, ortaokulda, lisede, üniversite sınavına hazırlanırken de Tonguç Akademi olarak sizlere süper bir şekilde destek olacağız. Şimdi Tonguç Akademi'nin yediden sekize hazırlık yaz kampında harika bir şekilde konuları yediden sekize geçerken sekizde yani L G S'de çıkacak şekliyle beş altı yedi tekrar yaparak harika bir başlangıç yapacağız. Bu arada arkadaşlar bizlere desteğe devam etmenizi istiyoruz. Lütfen yedinci sınıf aboneliğini sürdürün.
Ben L G S'ciyim ama hocam.
Biliyorum Tonguç'um L G S'cisin, sekizinci sınıfsın ama yedinci sınıf aboneliğinden de çıkma. Böylece bize destek olmuş olacaksın. sekizinci sınıf kanalına zaten mutlaka abone oluyorsunuz ki canlı yayınlarımızı, bildirimlerimizi, süper videolarımızı, özel ders videolarımızı güzel güzel takip edin arkadaşlar. Ve yediden sekize geçiyorum. Yıl sonu partimiz olacak. yedinci sınıfı mükemmel bir şekilde tamamladınız. Takdirleri, teşekkürleri aldınız. O yüzden sizleri çok güzel sürpriz hediyeler bekliyor. yedinci sınıf ve sekizinci sınıf kanalımıza abone olanlar ve Tonguç Yaz Kampı etiketiyle yaz planlarını yorumlara yazan arkadaşlarımızı sürpriz bir şekilde canlı yayında ödüllendireceğiz arkadaşlar. Ve yediden sekize yaz kampımız on dokuz Haziran'da başlıyor. Sizlerle birlikte takımımızı belirleyeceğiz. Bilge Baykuşlar ya da Hızlı Çitalar. Sen hangisin Tonguç'um?
Bilgi çıtayım hocam.
Evladım Bilge Çita değilsin sen. Sen hızlı baykuşsun. Pardon, benim de kafamı karıştırdın. Sen hızlı çitasın. Hep beraber güzel güzel ilerleyeceğiz ve L G S'ye adım adım sistemli bir şekilde yaklaşacağız. Hem yedinci sınıf yazında dinleneceğiz ama dinlenirken de L G S'yi de hiçbir zaman kaçırmayacağız. L G S için harika çalışmalar yapacağız. Bu arada kampımız on dokuz Haziran'da başlıyor. Kampımıza kullanacağımız yediden sekize hazırlık setimizi hemen göstermek istiyorum. yediden sekize hazırlık setinde arkadaşlar beş altı yedi tekrarını yapıyoruz. sekizinci sınıfta göreceğimiz en önemli derslerden biri olan matematiğe yönelik de süper kitaplarımız olacak. Burada yediden sekize hazırlık setimiz ve yediden sekize hazırlık programımız var. Bu programı hemen şöyle göstermek istiyorum. Burada gün gün çalışman gereken, izlemen gereken videoları sana süper bir şekilde hazırladık. Bunu duvarına asabilirsin.
Hocam onlar yırtılıyor mu?
Evet Tonguç'um yırtılıyor, hemen göstereyim şöyle. Şöyle nasıl yırtılıyor? Şöyle pıt diye, pıt diye buradan açıyorsun böyle. Bunu yırtabilirsin böyle. Ardından da duvarına asarak harika bir şekilde programını gösterirsin. Videolarını izledikçe, testlerini çözdükçe de üzerine böyle tikleri atarsın, ilerlersin Tonguç'um. Bu beni acayip rahatlatıyor. Bence sen de yapmalısın. Programımız burada. yediden sekize hazırlık kitabımızın içerisinde sekizinci sınıf L G S'de göreceğimiz konunun yedinci, beşinci ve altıncı sınıf tekrarı var. Yani örnek veriyorum. Diyelim ki paragraf konusu. L G S'de on soru çıkıyor. O zaman biz bunu beşte gördük. Tablo görsel yorumlama diye. Ardından altıncı sınıfta da gördük. Ve bunun yedinci sınıf tekrarını da yapıyoruz. Ardından da artık L G S'ye mükemmel bir şekilde hazırlanıyoruz. Matematikte veri işleme mesela. Veri analizi diye L G S'de soru olarak geliyor. Biz bunu beşinci sınıfta gördük. Sonrasında altıncı sınıfta da gördük. yedinci sınıfta da gördük. Şimdi L G S'den önce bunları tekrar ederek harika bir şekilde hazırlanmış oluyoruz. Yeni nesil yediden sekize matematik kitabımızda matematiği temelden yedinci sınıfı harika bir tekrar yapmanı sağlayacak ve L G S'ye başladığında sekizinci sınıfta matematikte soruları güzel güzel çözmeye başlayacaksın Tonguç'um.
yediden sekize hazırlık kitabımız, yeni nesil matematik kitabımız ve yediden sekize hazırlık programı bu setin içerisinde sizleri bekliyor. Ve aynı zamanda L G S ciddi bir sınav. sekize şimdiden yazdan hazırlık yapmak isteyen arkadaşlarımız için sıfırdan sekize hazırlık setimizi hemen gösterelim. Hadi beni aç demiş. Burada iki tane kallavi kitap bizi bekliyor gerçekten. Önemli kitaplar bunlar. Bunları hem yazın hem de bütün sene boyunca L G S boyunca başucumuzda tutacağız. Çünkü sıfırdan sekize sayısal ve sıfırdan sekize sözel kitapları burada sanki sıfırdan geçmişsin gibi sana L G S konularını öğreteceğiz. Mesela bak şurada göstereyim. Sözel mantık çok önemli bir konu. Sıfırdan konu öğretiyor, sonra bununla alakalı soru. Sıfırdan konu öğretiyor, şifre oluşturma, kesin olanı belirleme, hemen bununla alakalı soru. Yine cümle ögeleri ya da noktalama işaretleri ya da inkılap tarihi, eğlenceli, karikatürlü bir şekilde din dersi, İngilizce dersi ve aynı şekilde sayısal derslerde, yani L G S'nin zor kısmında matematikte üslü ifadeler, hemen bununla alakalı soru. Ee, veyahut da tam kare olmayan sayılar, hemen bununla alakalı soru. Fende mevsimler ve iklim, bununla alakalı soru. D N A, genetik kod, bunlarla alakalı soruları güzel güzel sana hazırladık. Bu kitaplar gerçekten başucu kitabın olacak Tonguç evladım benim. Bu kitapları Tonguç mağazadan ya da sana en yakın Tonguç Kırtasiyesi'nden alabilirsin. Hadi bakalım on dokuz Haziran'da kampımıza görüşmek üzere. Şimdiden L G S yolculuğunda sizlere başarılar diliyoruz. İyi tatiller. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi bakalım.